Değerli arkadaşlar, evet, bir tane katip istiyoruz. Selim Bey gel. Evet, bu arkadaşımıza gidiyoruz. Gel Berkay. Şimdi bakın arkadaşlar, ben okuyorum. Başkan gündeme geçirmeden önce meclise sunulacak konular varsa bildirir. Meclis başkanlığına hitaben verilmiş olan dilekçeleri kabul eder ve meclise sunar diyor. Üyelerin gündem dışı konuşma isteği yazılı olarak başkana bildirilir. Söz verip vermemek ve söz verildiğinde süresini ve zamanını belirlemek yetkisi başkana aittir. Dolayısıyla bu daha önceki şimdiye kadar kaç tane birleşim yapıldı? Soru önergelerin hepsi şeyde verildi. Meclis başkanlığına gündeme geçmeden önce verildi ve bunlar okundu. Daha sonra gündeme geçildi. Dolayısıyla şeyleri okuyun. Başkanlık yazısı...
Başkanım pardon, özür şeylerin Geçici katiplikten de oylayın da Berkay Bey'in.
Efendim? Evet arkadaşlarım Berkay Bey ve Selim Bey'in geçici katip olarak toplantıya devam etmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, şimdi devam ediyoruz. Gündeme başkanlık yazısı olarak dağıtılmış ek gündem maddelerin eklenmesini oylarınıza sunuyorum. Okuyun.
Ulaşım